Hepsi eşsiz ve kendilerine özgü karakterleri olan dostlarımızla aynı gezegeni paylaştığımız için ne kadar şanslı olduğumuzu biliyoruz. Sokakta yaşayan dostlarımızın çoğu evlat edinilmiyor ve yetersiz kapasitedeki barınaklar tarafından kabul edilemiyorlar. Ve sonunda kendi başlarının çaresine bakmak zorunda kalıyorlar. Bizden istedikleri tek şey ise öncelikle sevgi ve sevgi paylaştıkça anlamlıdır. Sevgiye dair attığımız her adımda mutluluğu çoğaltır. Obamie ailesi olarak sevginin önemini biliyoruz. Dostlarımızın yalnız olmadıklarını hissettirmek, onları yakından tanımak ve onları ne kadar çok sevdiğimizi göstermek için geldik. Ve onlara bu duygularımızı her gün göstereceğimize söz verdik.